Usta Öğretici kanalından herkese selamlar. Ben Ali. Bugün sizlere kahvaltıların vazgeçilmezi portakallı pankek tarifi vereceğim. Evet, pankekimizin yapımına başlayabiliriz. Elimizde 2 su bardağı un, yarım su bardağı portakal suyu, yarım su bardağı süt, bir portakalın kabuğunun rendesi, bir yumurta, 2 tepeleme çorba kaşığı şekerimiz var. Şimdi önce sıvılarımı alıyorum. Sütümü doldurdum. Portakal suyumu doldurdum. Şekerimi de koyuyorum. Bunları şöyle hemen biraz çırpacağım. Yumurtamı koydum. Bir yumurta. Şöyle portakal kabuğu rendelerine. Ben bu tadı çok sevdiğim için hepsini koyuyorum. Karıştırıyorum. Şekerli vanilin, yani vanilya ve kabartma tozum var. Onları da şöyle ikisini birden hemen içine koyuyorum. Ve 2 su bardağı daha öncesinden elenmiş unumu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde çırpma kabımın içine koyuyorum. Ve kalan unumun da hepsini boşaltıyorum. Siz ununuzun durumuna göre, yani her unun farklılık gösterebiliyor. Ben 2 su bardağı un kullandım. Siz daha az ya da daha fazla da kullanabilirsiniz. Bu ununuzun kalitesi yumurtanızın büyüklüğüne göre değişiyor. Ve pankek hamurumuz hazır. Evet, pankeklerimizi pişirmeye başlayabiliriz. Benim böyle kalpli bir tavam var. Siz normal tavada da yapabilirsiniz. Bunun şekli güzel, sunumu güzel oluyor. Hemen tavamın içini yağlıyorum ve pankeklerimi boşaltıyorum.
İçinde kabartma tozu var. Az az dökün. Mutlaka kendisi kabarıp büyüyecektir. Şöyle altlarını bir çubukla kontrol ediyorum. Gayet güzel pişmeye başlamış. İçinde şeker olduğu için çabuk yanar. O yüzden ısımızı kontrollü tutuyoruz. Şimdi bu tavanın en zor kısmı pankekleri çevirmek. Pankeklerimizin altını çevirdik. Şu an harika gözüküyorlar. Yaklaşık 2 dakikada düşük ısıda bu şekilde pişireceğiz. Hemen 1 dakika sonrasında da pankeklerimiz pişti. Ve onları sunum tahtamıza alıyoruz. Evet, sıra geldi tadıma. Pankeklerimiz harika gözüküyor. Hemen şöyle bir tanesini yemek istiyorum. Bakın daha dumanı üstünde. Şöyle bir tane sade, bir tane çilek reçeliyle, şöyle yine bir tane portakal reçeliyle denemek istiyorum. Pankek seviyorsanız, portakal seviyorsanız beğenmeme şansınız yok. Bütün malzemeler doğru ölçüde verildi. Yapma şeklinde gösterdik. Kahvaltıların vazgeçilmezi tatlı, portakallı pankek reçelle, pudra şekeriyle harika oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yorumlarda bize paylaşırsınız. Beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.